Arkadaşlar, bildiğiniz üzere Tozkoparan İskender sezon finali yapmıştı çok uzun zamandır. Ne zaman yeni bölüm şeyleri hazırlanacak diye bir sürü sorular gördüm ben her yerde. Bizim kanalımızda değil ama başka yerlerde gördüm. Benim bildiğim kadarı ise Tozkoparan İskender'in yapımcısı Elif Hamamcı açıklamış. Tozkoparan İskender Haziran'ın sonunda başlayacak. Çekim şeyleri yani ne zaman yayınlanacak o TRT 1'e bağlıymış. Daha belli değil arkadaşlar. Ve bildiğiniz üzere <coughs> Zeynep Doğan, yani filmimizde Pelin'i canlandıran karakterimiz ayrıldı. Ama onunla alakalı bence bir bölüm yapmışlardır diye düşünüyorum. Ve Salih Hoca da ayrıldı. Yani Salih Hoca da ayrıldı. Salih Hoca Tozkoparan'da da vardı. Tozkoparan İskender'de neden ayrıldığını ben bilmiyorum. Ama yanında ayrıldığı çok üzücü bir şey. Ki onların yerini kim veriyor? Bildiğiniz üzere bir ülkü vardı. Ülküler Çiftçi. O da Tozkoparan İskender'den çok önceden, yani kasırgada olan biriydi. Bunun için öyle arkadaşlar. Kasırgada olduğu için benim bir tane videoda izlemiştim. Belki geri dönebilir o. Pelin'in yerine o doldurabilir diye düşünüyorum. Bilmiyorum.